İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, Semih Öztürk, Sema Aydemir'le birlikteyiz. Gerçekten güzel bir konsey oldu. Aslında Survivor Ekstra masası gibi bir konsey oldu diyebiliriz bugünkü Survivor için. Hemen ben kısaca bir potayı değerlendirmek istiyorum. Ondan sonra yorumcularımıza söz vereceğim. Yönetmenimiz Yalkın Rüzgar'dan rica edelim. LED ekrana şu anki adayları verirse ben de izninizle tahtaya kalkmak istiyorum efendim. Şimdi bugünkü adaylarımızı değerlendirelim. Cumartesi günü Doğan ve İsmail aday oldu. Bugün de Batuhan ve Sergen aday oldu. Şu anda biliyorsunuz kadın erkek eşitsizliğinden dolayı kadınlar aday olamıyor. Kadınlar aday olamadığı için 4 erkek aday, aday olmayan tek kişi de burada duruyor. İşte o da Çağrı. İsmi yazılmadı. Sema gülüyor şu anda Çağrı'nın yanında. Acaba Çağrı da mı aday olacak Sema? Sence aday olacak mı?
Yok, şimdi diğerlerinin performansına bakıyorum. İlginç geliyor bu tablo bana.
Şimdi tabii ki bunu hemen izah etmemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz SMS oylaması açıldı. Şimdi bu SMS oylamasında eğer 4 tane adayımızdan biri SMS birincisi çıkarsa otomatik olarak dokunulmaz olacak. Çağrı'nın olduğu bölgeye gelecek ve kadın ismi veremediği için Çağrı aday olarak dördüncü kişi olarak bu potayı tamamlayacak. Buradan biri SMS birincisi olursa, eğer Çağrı SMS birincisi olursa aynı şekilde pota devam edecek. Çünkü kadınlar zaten aday olamıyor. Çağrı bir tek kendini koruyacak. Eğer kadınlardan biri SMS birincisi olursa, ki ben şahsen bunu çok kuvvetli görmüyorum. Çünkü dokunulmazlıkta oldukları için SMS'te çok fazla yüklenileceğini düşünmüyorum ama olabilir. Kadınlardan biri SMS birincisi olursa bu sefer tek ihtimalleri var. O da Çağrı'nın ismini söyleyecekler. Çağrı da adayların arasına geçecek. Şu anki adaylarımız bunlar. Bakalım ilerleyen günlerde neler göreceğiz diyorum ve hemen...
Sayın Furkan'cığım.
Evet, buyursunlar.
Çağrı SMS birincisi olursa tamam, kendi giremeyecek potaya da Batuhan'ı ikinciye sokar potaya.
Ha tabii, çok isterse <laughs> bir daha Batuhan mı derdi?
<laughs> Ya olabilir.
Yapabilir.
Yani gerçekten ilginç bir konsey oldu. Murat abicim, adaylarımız fazla.
Evet.
Neler söyleyeceksin konseyle ilgili?
Şimdi seni demin dinledim. Çok güzel izah ettin.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de iyi aktardın. Şimdi şunu soracağım sana.
Tabii abi.
İsmail veya Batuhan'dan birisi SMS birincisi olursa Çağrı oraya mı gelecek?
Olursa. Tabii İsmail veya Batuhan'dan SMS birincisi olursa İsmail Çağrı'nın yerine gelecek.
Evet. Evet.
Diyelim ki İsmail SMS birincisi oldu.
Evet.
İsmail Çağrı'nın yerine gelecek.
Batuhan birinci olursa da Batuhan yeri.
Batuhan, evet Batuhan gelecek.
Tamam.
Böylece tek bir isim var zaten. Evet. Çağrı'nın ismini verip Çağrı'yı tekrar aday olarak potaya koyacak.
Tamam. O zaman sonuç olarak.
Aslında şöyle bir durum var Murat abi. Çağrı SMS birincisi olamadığı takdirde potaya girecek.
Tamam.
Aynen öyle.
O zaman ben sana söyleyeyim.
Konu bu.
Şahsi fikrimi söyleyeyim. Çağrı beyaz olur.
Potaya girer mi diyorsun?
Çağrı'da SMS birincisi olamaz diyorsun.
Tabii çünkü beyaz olur.
Sağ taraf.
Bu tarafa geçer beyaz olur. Kırmızı yaşam neden?
Potaya girer işte.
Çünkü ya İsmail ya Batuhan SMS birincisi olur.
Kadınlardan biri olmaz diyorsun sen.
Kadınlardan birinin ben hiç olacağını düşünmüyorum. Benim fikrim ya İsmail ya Batuhan SMS birincisi olur.
Hı-hı.
Oradan da Çağrı bu tarafa gelir. Ya İsmail ya Batuhan da kurtarmış olur.
O zaman hazır oraya kadar gelmişken madem tahminleri de alıyoruz.
Evet.
Sayın Bay tahmine soralım.
Evet. Evet.
İsmail veya Batuhan birinci olur, Çağrı oraya gelir dediniz.
Evet.
Kim elenir o zaman? Murat Özarı'nın tahmini kim elenir?
O zaman şöyle. Çağrı, Doğan, Sergen, İsmail veya Batuhan diyorsun değil mi?
Evet.
Yani İsmail ve Batuhan elenmez.
İsmail Batuhan elenmez.
İsmail'in ve Batuhan'ın elenmesi benim saçlarımın birazdan yeşile dönmesi gibi filan bir şey olur bana göre. Öyle bir şey düşünmüyorum. Hani hayatta her şey olur ama mucizeler olabilir ama ben hiçbir ihtimal vermiyorum. Peki o zaman kim kalıyor? Çağrı, Sergen, Doğan.
Çağrı, Sergen, Doğan.
Üçünden biri soruyorsun.
Sence?
Doğan.
Doğan gider diyorsun.
Evet.
Sema senin de fikrini alalım. Sence?
Ben de İsmail ya da Batuhan'ın birinci olacağını, ikisinden birinin kurtulacağını düşünüyorum.
Potadan kurtulacağını, Çağrı'nın oraya geçeceğini.
Çağrı'nın geleceğini düşünüyorum ama haftalardır haftalardır şunu da altını çizeyim, sürekli Sergen sayı alamıyor, Sergen iyi değil, Sergen kötü dedikleri Sergen'in Batuhan'dan üstte performans sırasında. Ama şimdiye kadar oylamada hep en altta olduğu için Sergen gider diyor.
Sergen gider diyorsun. Semih?
Sergen'in girdiği 4 SMS listesi var. Hatta 5. Orada Doğan'ın hep altında. 4'ünde Doğan'ın hep altında. Birinde Doğan daha 3. hafta gelmemişti yarışmaya. Sergen Doğan'ın hep altında. Ben şimdi Doğan'la Sergen'i kıyaslıyorum. İsmail ve Batuhan zaten yüksek oy alıyor. Çağrı da hep yukarılarda. SMS birinciliği de var Çağrı'nın. Teknik olarak Sergen'in gitmesi gerekiyor. Bu istatistiğe göre.
Hı hı.
Fakat ikisi arasında bir kapışma gerçekleşir diye düşünüyorum. Sergen mi Doğan mı? Ona da halk karar verdi. Ama Sergen'in gitme ihtimali daha yüksek olduğunu görüyorum.
Sen de tahminini Sergen'den yana. Ben de açıkçası tahminimi Sergen'den kullanıyorum. Murat abi tek Doğan diyen sen kaldın şu anda. 3'e 1 oldu.
Ya zaten hiçbiri gitmesin abi. Sen sordun diye söylüyoruz. Yani evet, hiçbiri gitmesin. Kim kimin gitmesini ister? Sordun diye fikir olarak biz de bir şey tahmin edeceğiz. Sen sordun, biz de Doğan dedik.
Peki.
Keşke hiçbiri gitmese.
Sevgili Ülkü Ali Koç da bizi izliyormuş. O da selam yazmış. Bence de Sergen gider demiş. Tahminlerimiz bu yönde.